Evet değerli misafirlerimiz, sağlık ekibimiz aracı düğün içindedir. Aşı olmayan aşı aşıya davet ediyoruz. Covid on dokuz aşı olmayan aşıya davet ediyoruz. Lele dermana vadımeşem, lele zarmene bilimez nehaşem ekem, lele zade xude kadera mereşnivisye, Dubai dostu düşmene. Meyvan Aziz'in genci Malbata Zavay, yani genci Sıleya davete
Bugün bizim aşiret liderinin düğünü vardı. Ee, Hamit Atlı'nın kardeşi. İşten güçten dolayı e, aşımızı olamamıştık, vakit bulamamıştık. Düğüne geldik, çok güzel bir şey gördük. Mesela burada yüz on iki ekibimiz var burada. Hazır burada aşı olmayan vatandaşlarımıza aşı yapıyorlar. Ben de aşı oldum. Ee, gayet güzel bir sistem, gayet güzel bir düşünce. Ee, herkese tavsiye ediyorum bu aşıyı.
Haydi ha.
Bugün e, Hakkari'de küçük kardeşim Van Aile Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı Mehmet Salih Atlı'nın düğün töreni. E, ilimizde, çevre illerimizde, ilçelerimizde birçok misafir davet edildi. Sağ olsun e, ilimizin birçok aşiret lideri, kanaat önderleri, iş insanları, parti temsilcileri e, düğünümüze geldiler. İl mülki amirleri geldiler. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii düğün böyle kalabalık olunca e, hem vatandaşlara hem sağlık çalışanlarımıza yardımcı olmak adına sağlık müdürümüzle bir görüşme yaptım. Sağ olsun o da bizi kırmayıp buraya bir aşı standı kurdurdu. E, şimdiye kadar e, yüze yakın, erken saat olmasına rağmen yüze yakın bir aşılama oldu. E, vatandaşlarımız rağbet etmektedir. Tüm e, Türkiye'de biliyorsunuz dünyada bu Covid on dokuz belası var. Biz de bu konuda hem devletimize hem e, sağlık çalışanlarımıza yardımcı olmak adına buraya bir aşı standı kurdurduk. Sağ olsunlar e, bizi kırmadılar. Misafirlerimiz de aşı olmayanlar tek tek aşı oluyor. Herkesi biz aşı olmaya davet ediyoruz. Malum bu beladan kurtulmak için bir an önce aşı olmamız lazım. E, bütün davetlilere, katılanlara, buraya gelenlere, bütün mülki amirlerimize, e, çevre illerden, ilçelerden gelen bütün misafirlerimize, aşiret önderlerimize, kanaat önderlerimize hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Biray Çetin Canan, Çetin Ağa, Ses bu sergovandiye mavi Esad Canan, Kefaşe Malbat Zavay, Hemu meyvana, Kere diyari, Çetin Bey Serçava, Xeyratı Seseram. Şengezravayım. Beni diyarya, Biray Ali Çoban Atlı. Bey Samire bu sergovandiye mavi Esad Canan. Ya. Haydi. Yar kalbimi şeker her maalebe hatiye davet şengezrav her kela kela her her kela la şengezrav. Maşallah, maşallah. Bir şey, haydi ses canım.
Milyaraki Sabahtan ser Vay serçava, vay sersera. Hadesi. Bu sergovendiya Mame Esad Canan Xeyratına hemû mêvanan. Xeyratına Bre Çetin Canan Xeyratına hemû mêvanan. Xeyratına Adnan Bayram. Xeyratına Ki Paşa Malbata Zavayı. Hemû mêvanê wan. Milyara kire diyarı gele spas sesera. Vay can.
Şey gördüm, babayı gördüm. Ben Mehmet Salih Atlı, Van Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısıyım. Yaklaşık bir buçuk yıldır e, Kübra Hanım'la olan ilişkimi evlilikle taçlandırdım. E, aşiretimin yoğun yaşadığı Hakkari'de düğünümü yapmak istedim. İlçelerden, beldelerden, her taraftan misafirlerimiz geldi. E, protokol üyelerimiz geliyor. Gelmeye de devam ediyor daha. E, ayrıyeten düğünümüzde şunu da yaptık. E, tabii düğünümüzün kalabalık olduğunu bileceği, bildiği için etraf e, Sağlık Müdürlüğümüzle de e, irtibata geçtik. E, bir aşı standı kurdurduk buraya. Yani olmamış vatandaşlar, e, olmak isteyenler burada e, aşı olabildiler. Şu ana kadar yaklaşık yüz tane vatandaşımız aşı oldu. E, bu da bize ayrıyeten sevindirdi. E, ben gelen misafirlere, herkese, e, akrabalarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Olsun ya yemek.
Hacı, ka yemek ses yemek, yemek bir yemişim. Vallahi yemişim. Osman, orta yemek.
Kerem Baba.